Şifa olsun. Şimdiden gerçekten ben yaptım. İnanılmaz lezzetli oluyor. Bundan sonra bu bitkiyi gördüğünüzde toplayın ve şifasından siz de faydalanın. Ben tadı biraz acımsı olduğu için direkt yenmiyor. O yüzden böyle kaynar suda kaynatıp kaynayan suyun içine biraz tuz atıp bu kara hindibaları temizlediğiniz yapraklarını atıp bir 2-3 dakika sadece, çok fazla değil, bir acı suyunu almamız gerekiyor. O acı suyunu sonradan içebilirsiniz. Yani suyu çok acı değil ama direkt yendiğinde bitkinin kendisi acı. Ben o tadını sevmiyorum. O yüzden de sevenler varsa direkt de tüketilebilir. Bu şekilde 2-3 dakika haşladıktan sonra bunu direkt zeytinyağlı ve limonlu salata şeklinde de tüketebilirsiniz. Ama ben bugün kavurmasını yapacağım. Kavurması çok lezzetli oluyor. Biraz ıspanakla karıştırıp yaptığınızda tadı gerçekten inanılmaz lezzetli.